Bir zamanlar gökyüzünün en yüksek noktasında parlayan yıldızlarla dolu bir krallık vardı. Bu krallıkta herkes yıldızlara bakar, dilekler dilerdi. Ancak bir küçük kız vardı ki o yıldızların sadece dilekleri değil, sırrını da öğrenmek istiyordu. Adı Ela'ydı. Ela her gece penceresinden gökyüzüne bakar, yıldızların gizemini çözemediği için biraz üzülürdü. Yıldızlar uzaklardaydılar ve ona sadece parlak ışıklarıyla gülümsüyorlardı. Bir gün Ela yüreğinde güçlü bir hisse kapıldı. Yıldızların peşinden gitmeli ve onları daha yakından tanımalıydı. Bir akşam Ela kararını verdi. Sırt çantasını hazırladı. İçinde su, biraz ekmek, bir harita ve ona özel, parlayan bir taş vardı. Ela geceyi bekledi ve sonunda yola çıkmak için penceresini açtı. Yıldızlar ona doğru yol gösterecek gibi parlıyordu. Ela yürüdükçe karşısına gümüş ışıklar belirmeye başladı. Bu ışıklar Ela'yı ormanın derinliklerine doğru çağırıyordu. Karanlıkta her adımda yeni bir keşif yapıyordu. Bir süre sonra ışıklar daha da parlaklaşarak ona bir tavşanın peşinden gitmesi gerektiğini işaret etti. Tavşan Ela'ya yaklaşarak "Beni takip et, yıldızların sırrını öğrenmek istiyorsan," dedi. Ela tavşanı takip etmeye başladı. Her adımda ormanın içindeki sırları çözmeye bir adım daha yaklaşıyordu. Bir süre sonra tavşan Ela'yı yüksek bir dağa götürdü. Dağa tırmanmak zordu ama Ela kararlıydı. Yıldızları görmek, onların sırrını öğrenmek için ne kadar zor olsa da bu macerayı sonuna kadar yaşamalıydı. Nihayet dağın zirvesine ulaştılar. Ela gözlerini kısıp yukarıya baktığında parlayan bir taş gördü. Taş hem büyüleyici hem de gizemli bir ışık yayıyordu. Taşın içinden bir peri belirdi. Peri Ela'ya gülümsedi ve ona şöyle dedi: "Hoş geldin cesur kız. Yıldızların sırrını öğrenmeye cesaret ettin. Yıldızlar kalpten gelen dilekleri gerçek kılar. Gerçek dilekler iyilikle ve sevgiyle yapılır. Eğer kalbinde doğru hisler varsa yıldızlar sana yol gösterir." Ela, periyle konuşurken yıldızların ne kadar önemli bir anlam taşıdığını fark etti. Yıldızlar sadece gökyüzünde parlayan noktalar değil, insanların kalplerinde yeşeren sevgi, iyilik ve umut ışıklarıydı. Ela, periyle vedalaşarak dağın zirvesinden inmeye başladı. Yıldızların sırrını öğrenmişti ve artık kalbinde büyük bir huzur vardı. Köyüne dönerken gökyüzüne bakarak bir dilek tuttu. Yıldızlar kalbimdeki tüm iyiliği herkese ulaşacak şekilde yansıtsın. Ela evine dönerken her şey çok daha parlak, çok daha güzel görünüyordu. Yıldızlar ona gülümsüyor gibiydi. O, yıldızların sırrını öğrenmişti ve artık her gece onlara bakarken yalnızca dilekler değil, kalbinden gelen iyilikleri de görecekti.